Evet arkadaşlar, hepinize iyi günler diliyorum. Kırıkkale Hayvan Pazarı'ndan hepinize sevgiler, saygılar, selamlar. Ee, yeni bir videoyla yine karşınızdayım arkadaşlar. Ee, bugün günlerden on yedi Ekim iki bin yirmi üç Salı günü arkadaşlar. Ee, Kırıkkale Canlı Hayvan Pazarı'ndayız. Her hafta olduğu gibi yine sizin için piyasayı öğrenip e, son güncel bilgileri elimden geldiği kadar aktarmaya çalışacağım dostlar. E, kesin fiyatlarına geçmeden önce bir hatırlatmam var. Kısa bir hatırlatma. Onu da hatırlatayım. Özellikle arkadaşlar yorumlarda çok bahsediliyor. E, neden pazarlıklar e, çekmiyorsunuz diye arkadaşlar. Yine bu pazarda biraz pazarlık az da olsa çekmeye çalıştım. E, pazarlıkları çekmemizin amacı şu arkadaşlar. Şöyle kısaca anlatayım. E, ben konsept olarak arkadaşlar ma, e, pazardaki bütün malları e, çekmek istiyorum arkadaşlar. O yüzden pazarlıklara yer vermiyorum. Yoksa arkadaşlar iki tane pazarlık attığım zaman e, ben videoyu tamamlamış olurum ve inanın bu pazarda benim işim on beş dakikada biter. Ama ben burada ortalama iki buçuk saat boyunca bu, bu pazarda arkadaşlar dolaşıyorum ve elimden geldiği kadar bütün malları videoda yer vermeye çalışıyorum. O yüzden de dikkat ederseniz arkadaşlar ben haftada en az üç bölüm atmaya çalışıyorum. Belki de bunu yapan e, hayvan pazarı içerisinde tek kişiyim arkadaşlar. Söylemiş olduğum gibi amacım pazarlıklarla, gereksiz videolarla e, videoları işgal etmemek, elimden geldiğince pazardaki bütün malları hakkında bilgi alıp bunları göstermeye çalışmak dostlar. E, kesim fiyatlarda arkadaşlar e, düşüş hafif de olsa devam ediyor. E, dana iki yüz otuz beş liradan, e, inek de iki yüz on beş liradan kesim yapılıyor. Kuzunun fiyatı da arkadaşlar kesim fiyatı e, iki yüz on lira. Bölgemizde e, Yücel Güngör YouTube kanalına tekrardan hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni ve yorum yapmayı lütfen unutmayalım arkadaşlar. E, sadece izleyip geçmeyelim. Lütfen e, bir beğeni ve bir yorum en az bırakalım. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Buyurun hep beraber videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şurada sekiz tane düvemiz var. Şuradan başlayalım. Şuradan şuraya kadar. Çoğu da simental zaten. Şuraya kadar geliyor. Şöyle gösterip sonra da bilgilerini alalım inşallah. Selamun aleyküm. Kolay gelsin. Hayırlı pazarlar olsun inşallah. Düvelerimiz kaç yaşında? Kaç aylık?
Abi beş aylıkla sekiz aylık arası değişiyor.
beş aylıkla sekiz aylık arasında değişiyor. Şöyle sekiz tane. Damızlık olur mu bunlar?
A kalite abi.
A kalite damızlık, güzel damızlık olur diyorsun.
Seri numaraları hepsi birbirini takip ediyor.
Ha şöyle seri numaraları hepsi birbirine takip ediyor diyor arkadaşımız. Onların fiyatına ne istiyoruz?
otuz dokuz lirası diyorum abi.
Üst üste otuz dokuz bin lira fiyatımız istiyoruz.
Üst üste otuz dokuz diyorum.
Telefon numaranı da vermek ister mi?
Vereyim abi. beş yüz elli üç dokuz yüz yirmi beş otuz otuz altı.
He, bu numaradan arkadaşımıza ulaşıp e, düvelerimiz hakkında detaylı bilgi alabiliriz. Aa, bu yakışıklı arkadaşımızın. Baba hayırlı işlerin olsun. Haydi hayırlı pazarlar, kolay gelsin. Şurada da şöyle mondofon ineğimiz, bir de melez bir ineğimiz var. Şöyle gösterelim. Sonra da abimizden şöyle bilgilerini almaya çalışalım.
İneklerimiz şöyle. ellişer mi? Dur abi şeyini de soralım. Abi şu ineğimizin sütü var mı?
Bu ineğin on beş kilo sütü var.
on beş kilo sütü var.
Mondofon.
Mondofon evet. Ee, altmış beş bin lira.
Fiyat da altmış beş diyor.
Karnı boş mu dolu mu abi?
Dolu dolu.
Gebe mi?
Gebe.
Kaç aylık abi?
üç aylık gebe.
Ha üç aylıkta gebe. Fiyatı da altmış beş mi dedin?
altmış beş diyor.
Mondofon on beş kilo sütü var. üç aylıkta gebe. Şu melez. Bunun sütü var mı abi?
Onun da sütü var on kilo.
on kilo. Karnı boş mu dolu mu?
O da dolu.
Bu kaç aylık abi biliyor musun?
altı aylık o.
He, altı aylık bu da gebe. Bunun fiyatını ne istiyoruz?
Bunun fiyatı da altmış beş.
Bu da altmış beş bin lira. Bu da altı aylık gebe.
Aynen.
Abi hayırlı işler olsun haydi.
Sağ ol baba, hayırlı işler.
Hayırlı pazarlar. Allah'a emanet olun.
Allah razı olsun.
E, şurada da şöyle mondofon, melez ve jersey. Şöyle üç tane ineğimiz var. Şöyle inekleri bir çekelim. Sonra da bilgilerini almaya çalışalım inşallah. Arkadaşlar ineğimizin arkadaş on iki kilo e, sütü olduğunu söylüyor. üç aylıkta üç aylıkta gebe dedi ineğe. E, yanında da şöyle şu tarafta buzağısı var. Şu ineği, bu mondofon ineğin şurada da bir tane buzağısı var. Şunu da göstereyim. Buzağısı dişi mi?
Dişi evet.
He, bir tane de şu mondofonun dişi buzağısı var. üç aylıkta gebe değil mi ineğimiz? Fiyatı ne kadardı buzağıyla beraber?
yetmiş beş lira diyoruz.
yetmiş beş bin lira. Şu ineğimize Jersey'e geçelim bir.
iki aylık gebe.
Bu da iki aylık gebe.
Evet evet. Buna da kırk diyoruz abi.
kırk bin lira mı diyoruz? iki aylık gebe. Fiyatımız kırk bin lira. Şuna geçelim. Bunun var mı sütü falan?
Sütü pek görünüyor yok. dört beş kilo var da.
dört beş kilo.
üç aylık gebe.
Bu da üç aylık gebe. Bunun fiyatına ne istiyoruz?
Buna da kırk beş diyoruz abi.
Buna da kırk beş bin lira. Bu da üç aylık gebe. Bunun da fiyatına kırk beş bin lira diyoruz. Hadi hayırlı işler olsun haydi. Hayırlı pazarlar. Var mı başka? Burası değil mi? Tamam. Hadi Allah'a emanet. Görüşürüz. Şurada da yine simental bir ineğimiz var. Bir de şu arkasından gösterelim. Sonra abimizden bilgilerini alalım inşallah. Abi hayırlı işler, kolay gelsin. Şurada. Abi ineğimizin sütü var mı?
Sütü mü?
He, sütü var mı ineğimizin?
Sütü on kilo veriyor.
on kilo sütü veriyor. Abi karnı boş mu dolu mu?
Boş boş.
Karnı boş. on kilo da sütü var. Fiyatına ne istiyoruz abi?
elli lira istiyorum, elli.
elli bin lira. Simental ineğimizin fiyatı. Abi hayırlı işler olsun abi. Sen de çekelim mi abi? He, sağ ol abi. Senin buzağı kaç aylık? Dur çeker onu da. Kaç aylık abi buzağı?
İki aylık.
İki aylık. Erkek buzağımız. Bunun fiyatına ne istiyoruz? otuz beş bin lirada fiyatımız var abi. Şunlar da senin mi? Dur çekelim o ineğimizi.
İneğimizin var mı sütü abi?
Onun on beş kilo sütü.
on beş kilo sütü var. Yandaki de bunun buzağısı mı? Yandaki bunun mu? İkisi de ha ikiz buzağısı. Ha iyi maşallah. İneğimizin şöyle ikiz de buzağısı var ha, şöyle gösterelim. İki tane buzağısı. İyi maşallah. Abi fiyatına ne istiyor bunun buzağlarla beraber? Ha iki, iki buzağıyla beraber ineğimize yüz on bin lira fiyat istiyoruz. Abi hayırlı işler olsun haydi. Haydi hayırlı pazarlar, kolay gelsin. Ay şurada da yine bir buzağımız var. Baba kolay gelsin, hayırlı işler. Buza, hoş bulduk. Buzağımız dişi mi? Maşallah kaç aylık bu?
Abi bu sekiz ay.
sekiz aylık. Fiyatına ne istiyoruz?
Fiyatını yirmi sekiz diyor da.
He yirmi sekiz bin lira istiyoruz ama ikramımız da var diyoruz. Böyle buzağımıza. Baba hayırlı işler olsun haydi. Hayırlı pazarlar, kolay gelsin. Ya şurada yine iki tane şöyle buzağımız var. Şuradan da çekelim. De şöyle arkasından çekelim. İki tane, iki tane erkek buzağımız var. Abi hayırlı işler olsun, hayırlı pazarlar.
Allah razı olsun.
Abi buzağlarımız kaç aylık?
Bunları altışar yedişer aylık.
Altışar yedişer aylık. Fiyatlara ne istiyoruz abi?
Bunlara altmışar diyorum.
He ikisi çiftine, çiftine altmış bin lira fiyatımız var.
Yani ikisine çiftine altmış diyorum.
Abi hayırlı işler olsun. Haydi hayırlı pazarlar, bereketli olsun. Ha, şurada da yine şöyle bir akbaş erkek danamız var. Öyle şuradan da bir gösterelim danamızı. Selamünaleyküm, kolay gelsin. Danamız, danamız kaç aylık?
Aleykümselam abi. Dana yedi sekiz aylık abi.
yedi sekiz aylık. Böyle bir canlı kaç kilo gelir şöyle bir tahmini?
Şu anda tahmini iki yüz yetmiş kilo civarında gelir.
iki yüz yetmiş kilo civarında gelir canlı olarak da. O fiyatına ne istiyoruz?
kırk yedi diyorum abi.
<laughs> Çekerim sen, ayıp ediyorsun ya. kırk yedi bin lira danamızın fiyatı.
Dana, dana Recep abimizden geçme.
He senden mi aldılar?
Recep abiden aldık dana.
İyi maşallah. Hadi senin yok mu mallar? He? Senin yok mu mal hani? Nerede?
Mallar benim şu ileride.
Şu ileride, tamam gelirim ben şimdi biraz.
Benim mal kalite zaten bulursun.
He seninkini görünce anlarım zaten. <laughs> Hadi o hayırlı işleriniz olsun hadi. Hayırlı pazarlar. Evet arkadaşlar şurada yine düve grubumuz var. Şöyle şuradan gösterelim. Şuradan başlıyor. iki, üç, dört, altı tane şöyle. Şöyle altı tane düvelerimiz var. Abi birer buçuk yaş aralığında olduğunu söylüyor düvelerinde. Böyle dört tanesinde damızlık e, olabilecek düveler olduğunu söylüyor. Dört tanesinde damızlık olur diyor. Şimdi hayırlı işler. Çekeceğim açtı. Şöyle şeyler soralım. Abi düvelerimize de üst üstüne otuz sekizer bin lira düvelerimize e, fiyatımız var düvelerimizin üst üste.
Telefonda sıfır beş otuz sekiz beş yüz elli yedi kırk iki yetmiş beş, sıfır beş otuz sekiz beş yüz elli yedi kırk iki yetmiş beş.
E, bu numaradan abimize ulaşıp detaylı bilgi de alabiliriz. Abi şu ineğimizde sütü var mı?
Var.
Kaç kilo sütü var?
sekiz on kilo arası iyi bakarsın.
sekiz on kilo iyi bakar sütü var. Karnı yanı buzağlı.
Yanı buzağlı. üç aylıkta buzalacı karnında.
He, he karnı da buzağısı var. üç aylık gebe. Şurada alt yanında da bir tane buzağısı var. Arkada kalmış, görünmüyor. Abi bunun fiyatına ne istiyoruz?
Buna da altmış beş diyoruz abi, altmışa biter.
altmış beş diyoruz ama altmışa düşeriz. Hem yanında buzağısı var, karnında da buzağısı var. Çift buzağılı yani.
üç aylık gebe.
He, üç aylık da gebe. Abi hayırlı işler olsun. Haydi hayırlı pazarlar, kolay gelsin. E şurada yine simental bir düvemiz var. Şöyle bir arkasından gösterelim. Düvemiz, sonra bilgilerini alalım. Muhammed hayırlı pazarlar olsun. Heh. Abi düve kaç yaşında? on dört aylık. Damızlık olur mu? He, güzel de damızlık olur diyor abi. on dört aylıkta. Şöyle simental bir düvemiz. Abi fiyatına ne istiyoruz? elli sekiz bin lira. elli sekiz bin lira da düvemizin fiyatı. Abi hayırlı işler olsun. Buyur abi, anlamadım. He, elli üç liraya kadar da verdiler ama vermedim diyor. Abi hayırlı işler olsun inşallah. Haydi hayırlı pazarlar. Evet, işte tosunlarımızın ve düvelerimizin olduğu bir grubumuz var arkadaşlar. Şuradan şöyle başlıyor. Şurada mondofon var, simental melezi var, yerli var. Şöyle şuraya kadar geliyor grubumuz. Şurada iki tane de düvemiz var. Şöyle bir gösterelim, sonra da bilgilerini alalım. Selamun aleyküm, kolay gelsin, hayırlı işler olsun kardeşim, hayırlı pazarlar. Tosunlarımız kaç yaşında?
Tosunlar bir yaşında abi.
Bir yaşında. Tosunlarımız birer yaşında. Şuraya kadar geliyor tonlar tosunlar. Canlı kaç kilo gelir ortalama?
iki yüz iki yüz elli gelir abi.
iki yüz iki yüz elli bandında da gelebilecek tosunlar. Fiyatlara ne istiyoruz peki?
Bunlar ellişer diyoruz abi.
Üst üste ellişer bin lira tosunlarımızın fiyatı. Öyle iki tane, şurada iki tane düvemiz var değil mi? Burada iki tane de düvemiz var. Düveleri de şöyle gösterelim. Düveler yaşları da mı aynı?
Aynen aynen abi.
Bunların yaşları da aynı. Damızlık olur mu bunlar?
Olur abi, iyi damızlık olur.
Güzel de damızlık olur diyor düvelerimize. Bunların fiyatını ne istiyoruz?
Sarıya kırk diyoruz abi, şuna da otuz beş diyoruz.
Ee, şu sarıya kırk diyor. Şuna da otuz beş bin lira düvelerimizin de fiyatı var. Şimdi hayırlı işler olsun. Haydi hayırlı pazarlar. Kolay gelsin. Evet, şurada dokuz tane şöyle tosun topluluğumuz var. Şuradan başlıyor. Şöyle şu açıdan, şuradan, şu baştan, şu diğer başa kadar şöyle bir önce gösterelim. Sonra da bilgilerini bir soralım. Abi hayırlı pazarlar olsun. Şuraya kadar geliyor tosun grubumuz. Şöyle de abimizin yanına gidelim. Sonra bilgilerini bir soralım. Abi selamünaleyküm, kolay gelsin. Hayırlı pazarlar abi.
Sağ olasın.
Abi tosunlarımız kaç yaşında? Yaşlarımız kaç abi?
İki yaşlarında abi.
iki yaşında hazır diyorsun. Kurbana da hazır. Kurbanlık moduna da girmiş. Abi canlı kaç kilo gelir bunlar?
Abi can, canlı üç yüz gelen de var, iki yüz seksen gelen de var.
Tahmine. Yani iki yüz seksen üç yüz arası bandında canlı kilolarımız var. Fiyatlara ne istiyoruz abi?
Abi böylece altmış beşer diyoruz.
Üst üste. Üst üste altmış beşer bin lirada tosunlarımızın e, fiyatı arkadaşlar. Şöyle şu grubumuz. Şuraya kadar da geliyor şöyle.
Biraz önce zaten göstermiştim. Şöyle bir daha göstereyim şu açıdan da. Tosunlarımızın durumları böyle. Abi hayırlı işler olsun haydi. Abi hayırlı pazarlar. Hadi kolay gelsin, hayırlı işler. Ee, şurada da yine şöyle tosun grubumuz var arkadaşlar. İçinde e, şarole var, simentel var, melez var, yerlinin olduğu şöyle bir grubumuz var. Selamünaleyküm, kolay gelsin. İşler hayırlı pazarlar olsun.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsunuz, nasılsınız?
İyiyiz çok şükür. Ne yapalım?
İyi, Allah iyilik versin inşallah. Baba kaç tane var burada?
Abi burada on yedi tane var.
on yedi tane. Yaylım mı bunlar?
Bunlar yaylım.
Ay maşallah, yaylım bunlar. Canlı ortalamaları kaç gelir bunların, tosunların? Böyle tahmini.
Bunlar üç yüz yetmiş üç yüz seksen.
üç yüz yetmiş üç yüz seksen bandında e, canlı da ağırlıkları var. O fiyatlara ne istiyoruz tosunların?
Bunları altmış kişilere vereceğiz.
Üst üste altmış bin liraya vereceğiz. Yaylım, yaylım soranlar için özellikle arkadaşlar, yaylım soran tosunlar için söyle bakayım ha, ne diyeceğimi söyle.
Abicim bir noktaya değinmek istiyorum.
Tabi.
Tayyip Baba'ya yeter gayrı ithale sokma ya.
He?
Mal elimizde kaldı, satamıyor ya. İthali ucuz ucuz getiriyor, bu sefer yerli malı öldürüyor.
Satamıyorsunuz diyor ne? He, cayır cayır ithal geliyor vallahi. Şu an piyasada durgun o yüzden.
Bu sefer ülke içinin piyasasını öldürüyor ya.
Tabi. İthal daha cayır cayır da gelmeye devam ediyor ithal.
Yeter gayrı, kapatsın şu kapıları, sınırları ya.
Artık biz kendi ticaretimizi yapalım diyorsun. He? İthale dur diyorsun.
Evet ya. Biz bize yeteriz ya.
<laughs> Doğru diyorsun. Baba hayırlı işleriniz olsun. Hadi hayırlı pazarlar.
Burada iyi sesimi oralara duyur, büyük başlara.
Tamam he. Sen merak etme. Hadi Allah'a emanet.
Hadi sağ olun.
Hadi görüşürüz. Şurada da iki tane simentel ineğimiz. Böyle bir tane de mondofon ineğimizin olduğu grubumuz var. Şöyle üç tane ineğimiz var. Böyle gösterelim. Sonra abimizden bilgilerini alalım inşallah. Mondofon bir tane, iki tane de simentel ineğimiz var. Şöyle göstereyim, abimden bilgiler alalım. Abi selamünaleyküm, kolay gelsin. İneklerin sütü var mı abi?
Şu an için var kardeşim, evet.
Kaç kilo ortalama abi?
Şu an on iki arasında da biraz bakın, evet.
on on iki kiloda e, sütümüz var. E, ineklerin karnı boş mu? Buzağılı olan var mı abi?
Şu boş, şunlar gebe kardeşim.
Şu en baştaki boş. E, şu iki tanesi gebe abi. Bunlar kaç aylık biliyor muyuz?
Evet.
Gebelik durumlarını.
Gebelik durumlar dört ile üç arası.
üç aylıkla dört aylık arasında gebelik durumlarımız var. Kaçıncı buzağılana gebeler onu biliyor muyuz abi?
Üçüncü, dördüncü.
Bu üçüncüye buzalayıcı, bu da dördüncüye ineklerimiz. Abi fiyatlara ne istiyoruz ineklerimizin?
elli altı, elli beş, kırk altı.
Şu Mondofon kırk altı, simentellerde elli beş ve elli altı mı abi?
Evet.
elli beş ve elli altı ineklerimizin de fiyatı, ineklerde şöyle güzel ineklerimiz. Ha, bu abimizin. Abi hayırlı işler olsun. Hayırlı hayırlı pazarlar, kolay gelsin.
Ağır gebe damızlık koyun.
yirmi tane ağır gebe damızlık koyunumuz var. Şöyle arkadaşlar küçük baş bölümünde. Şöyle güzel de koyunlarımız. yirmi tane ağır gebe diyor. Şöyle karınlarından da belli oluyor zaten.
Damızlık şişek diyorsun. Baba fiyatlara ne istiyoruz koyunların?
Beşer diyor da kıracak iki yüz üç yüz lira.
He, beşer diyoruz da pazarlı payımızda var diyor. Şöyle canlı kaç kilo gelir bunlar?
Canlı altmışar kilo.
Canlı altmışar kilo gelir diyor. Şöyle güzel de koyunlar. Ağır da gebe zaten. Videodan belli olabilir bilmiyorum da yakınlarından çok belli. O hayırlı işler olsun. Hayırlı pazarlarınız olsun inşallah. Evet, şurada da keçi grubumuz var. Şöyle gösterelim. Şöyle keçilerimizi. Abi kaç tane var burada? Kaç?
yirmi beş tane.
yirmi beş tane.
Evet.
Canlı ortalama kaç gelir şöyle? Canlı kırk beş elli kilo gelir diyoruz.
kırk beş elli kilo.
Fiyatına ne istiyoruz abi? üç buçuk üst üste.
Evet.
Üst üste de üç bin beş yüz lira keçilerimizin. Alan varsa üç bin iki yüz elliye de veririm diyor abi. Pazarla payımda var diyor. Abi, abi hayırlı işler olsun haydi. Hayırlı pazarlar abim, kolay gelsin. Aa, burada da satılmış arkadaşlar. Aa, kuzular gidiyor. Abi hayırlı olsun inşallah. Hadi sattın mı? Kaç tane abi? yirmi tane mi? Kaç oldu abi üst üste?
Bir kere yakın oldu.
Üçere yakın oldu. Ha iyi maşallah abi.
Ne yapıyorsun sen, ne yapıyorsun?
Sağ ol, iyiyim abi çok şükür. Seni gördüm daha iyi oldum.
Senin şeyinle ünledik.
<laughs> Vallahi sağ ol.
Resim çektirmek istiyor.
Allah razı olsun abi. Abi oğlaklara ne kadar istiyoruz?
Üçer lira diyorum abi.
Üçer lira. Abi abinin yine oğlakları var burada. Oğlaklara da üçer bin lira fiyat istiyor. Şöyle canlı da on beşe yakın, on iki on beş arasında gelebilecek kiloda oğlaklar. Üçer bin lirada fiyatımız var abinin istediği. Haydi pazarımıza devam edelim. Küçük baş bölümümüzde yine toklu grubumuz var. Şöyle erkek toklular abi yirmi yedi şer yirmi yedi tane toklu olduğunu söylüyor. Şöyle yakından da gösterebilirsek pazarımıza. Abi canlı kaç kilo gelirler ortalama bunlar?
Canlı yirmi ikişer kilo gelir.
yirmi ikişer kilo ortalamada gelir diyoruz. Fiyatlara ne istiyoruz peki abi?
Beşer buçuk lira diyor.
beş bin beşer buçuk lira üst üste pazarlı payımda var diyor abi.
Pazarla payda var.
Tabii abi işlerinde damızlık, kurbanlık, adaklık var mı?
Hepsi. Burada mı?
He he, bunların içinde damızlık, kurbanlık, adaklık olabilecek var mı?
Her türlü var.
Hepsi de olur diyorsun. Damızlık da olur, kurbanlık da olur, adaklık da olur. Maşallah. Ha bu abimizin. Abi hayırlı işler olsun inşallah. Hayırlı pazarlar abi. Hadi kolay gelsin. İşte kamyonun kasasında şöyle oğlaklarımız var. Güzel. Ka- kaç tane var burada?
on tane adaklık mı diyorsun?
Adak.
Fiyatları ne istiyoruz oğlakların? Damızlık da var, adaklık da var.
İkişer buçuk.
İkişer buçuk üst üste. E, oğlaklarımız fiyatı. Şu yan tarafımızda ne var? Şöyle bakalım.
Burada da koyunlarımız var.
Koyunlarımız var. Şöyle koyunlarımızı da gösterelim.
Koyunlarımız da.
Güzel şöyle. Koyunlarımız kaç tane baba?
on bir tane de koyunumuz var.
on bir tane.
Fiyat üç bin yedişer.
on bir tane koyunumuz var. Fiyatımız da üç bin yedi yüz lira. Canlı kaç kilo gelirler bunlar?
Abi canlı kırk kilo.
kırk kilo canlı da gelir diyoruz.
üç bin yedi yüz yok baba.
Damızlık, kurbanlık, adaklık var mı işlerinde?
Kurban da olur, adak da olur, damızlık da olur. Koyun geç.
Damızlık da olur, kurbanlık da olur, adaklık da olur.
Abi size kaç arar ya?
Aa, bu abimizin
Abi üçer liraya yarar.
Abi fazla demedim ya. Sana üç bin yedişer yüz. Abi üç bin altışar yüzden al.
Abi üç bin iki yüz elli lira.
sizin
üç bin beşer yüz olur, düz hesap olur.
üç bin beş yüz lira mı? Hepsini mi alacaksın? İyi, üst üste.
Üçer buçuk lira. Üçer buçuk lira.
Üçer buçuk liraya. İyi, hayrını görün inşallah, haydi. Alana da satana da hayırlı olsun baba.
Ayağın uğurlu geldi.
Sağ ol abim. Şurada ne keçi grubumuz var. Şöyle gösterelim. Baba selamünaleyküm, kolay gelsin.
Selam abi, hoş geldiniz pazarımıza.
Hoş bulduk. Hayırlı pazarlar olsun.
Allah razı olsun abi.
Kaç tane keçimiz var?
Abi on beş tane keçimiz var bu hafta.
on beş tane keçimiz var.
yirmi tokumuz vardı, sattık.
Maşallah keçiler de şöyle güzel. Yakından da göstereyim. Bunlar işte kurbanlık, adaklık, damızlık hepsi de olur diyorsun.
Her çeşit var, aynen öyle. Hepsine olur.
Kurbana da olur.
Fiyatları da çok uygun.
Adaklık da olur, damızlık da olur. Fiyatlara ne istiyoruz peki?
Fiyatlar ikişer buçuk.
Üst üste.
Aynen.
Üst üste keçilerimizin fiyatı ikişer buçuk lira.
Aynen öyle.
Tamam.
Kırıkkale'nin en hesaplı adakçısı.
Vallahi maşallah. Söyle o zaman hadi telefon numaranı.
sıfır beş yüz kırk bir üç yüz altmış bir kırk altı on sekiz.
Bu numaradan.
Kesim, yüzme, parçalama bize ait.
O maşallah.
Keser, yüzer, parçalar teslim ederiz inşallah.
Her şeyimiz var diyor. Bu telefondan arkadaşımıza ulaşıp detaylı bilgi alabiliriz.
Aynen öyle abi. Çok teşekkürler.
Baba hayırlı işlerin olsun. Hadi hayırlı pazarlar.
Hayırlı işler olsun abi, görüşürüz.
Ş, ş.
Burada dört lira veriyor.
Dörde. O dört veriyor.
Dört buçuğa yapıyoruz burayı. Geçiyi de üç buçuğa yapıyoruz. Üç sayı verin diyor.
He, takas yapacaksınız. Şişek, şişekleri kaç diyordu?
İkisi de yok. Çiçeklere beş diyor dayı.
Beş diyor dayı.
Bu dayım da dört olsun diyor. Dört buçuğa anlaştırarak diyor burayı.
Dört buçuğa olur ortası ya.
Ondan sonra karşıdaki geçiyi de üç buçuğa yapak diyor. Üç sayı verin diyor.
He, çektim orayı. O dayının keçileri abi, biraz önce çektim. Ondan takas mı yapacaklar?
Takas yapsınlar. on beş lira üstte değişin diyorum. Üç buçuk o, dört buçuk bu diyor.
Oo, sen hepsini yapmışsın. Sen ikisi de uymuyor.
Ben yapıyorum da ikisi de uymuyor.
Bundan gönlü yok diyorsun ha.
Biri Antep'e bakıyor, biri Maraş'a.
He vallahi doğru diyorsun ha. Baba hayırlı işleriniz olsun haydi. Hayırlı pazarlar, Allah'a emanet. Evet arkadaşlar, Kırıkkale Hayvan Pazarı e, videomuzun bu haftaki bölümümüzde burada sonuna geliyoruz. Elimden geldiği kadar yine büyükbaş ve küçükbaş piyasanın nabzını tutmaya çalıştık. Son güncel bilgileri, fiyatlara takip etmeye çalıştık. Hepinize videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, Yücel Güngör kanalından hepinize teşekkürler, saygılar, sevgiler. Kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni ve yorum yapmayı lütfen unutmayalım. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Kırıkkale Hayvan Pazarı'ndan hepinize sevgiler, saygılar, selamlar. Allah'a emanet.